Çoğunluğunu çocukların oluşturduğu öfkeli grup korsan eylem düzenledi.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu kitleyi, halkı sokaklara mı dökmeye çalışıyorsunuz? Öncelikle sizlerin affına sığınıyorum ki böyle bir üslubu kullanacağım. Meşe ağacının hangi dalı nerenize battı sayın hükümet? Nerenize battı? Elbette ki sözümüzü daha tüketmedik. Ve sözün tükenmemesi için lütfen akıllı davranın. Bir mesajımız var. Elbette ki son sözümüz değildir. Elbette ki sözümüzü daha tüketmedik. Hasiktir diyoruz. Hasiktir.